Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Yine açılışı ben yaptım. Evet, şimdi yeni bir video şey yapıyoruz. Arkadaşlar hep hesabım çalınıyordu video atmadığımız için ama bu sefer çok atacağız.
evet de nasıl istek atıyoruz?
Nasıl? Gel buraya, öğreticiye gireceğiz. Şimdilik birinci seviye arkadaşlar. Hoppa girdik. Arkadaşlar istediğiniz oyunları şey yapın. Biz de ona göre oynayalım. Çünkü biz kafamıza göre oynuyoruz.
Gel Lara.
Umut ben sana tutacağım da dur, niye olmuyor?
Ben buradayım çünkü.
O, aa, ha. Gel sen.
Ben buradayım ya.
Sen geçtin değil mi? Ha tamam tamam, ben kafam karıştı. Gel. Biri sarıyı tutuyor inşallah. Gel Umut, biz başkalarına güvenmeyelim. Sen geç.
Oy.
Arkadaşlar öbürlerine güvenince hep e, yarıda kalıyoruz. Hoppa olsun. Mor. Evet şimdi sarıya bas. Şimdi mor. Hop. Allah düştüm. Arkadaş ya, ya ne yapacağım ben ya? Biri yardım etsin. <laughs> Arkadaşlar videoyu durduralım. Ben gelince açarız.
Heh, ay geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi yaptık. Umut da öldü. Ben de öldüm. Yeniden yaptık. Evet. Şimdi Umut sen siyah tutuyorsun. Tut bakalım.
Geç bakalım.
Hop. Şimdi sen e, şeyden geçiyorsun.
Birini düşürdüm yanlışlıkla.
<laughs> Olsun düşsün. Evet ikimiz tutuyoruz. Haydi bitirdik oyunu. Yuppi. Kaç dakikası var? Bir oyun daha oynayabilir miyiz ona göre?
Ya, çok oynarız daha, bir dakika.
Oo tamam okey. Bir dakikada bitirdiğimize göre. Arkadaşlar şimdi dengeye giriyoruz. Umut dengeye gir.
Herhalde burada denge falan var.
Evet denge oyunu. Aa, ikimiz de maviye basıyoruz. Sen, sen de maviye bas bas bas.
Bir dakika, bu süre bitsin. Bu süre bitsin.
Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Yes. Umut sen geç dur.
Aa.
Ah.
Aha.
Allah. Evet. Sen geç, orada tuş var değil mi? Hop.
Çabuk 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 bitirme tuşu açık.
Arkadaşlar oyunu iki dakikada bitirdik. Şimdi gelin üçüncü seviyeye gidelim bari.
O, oyun biter. Aa, dur ben bir tane pet açayım.
Aa durun bakayım. Ee, ben de bir şey satayım.
Deniz yıldızı geldi.
Hmm. Şimdi e, yer çekimi, yer çekimi.
Neredesin? Yer çekimi nasıl bir şey acaba?
Ya bu bunu yapamayız. Bu ne ki ya? Ya bu ne?
Aa.
Ya bu ne ya abicim, bu ne?
Oha, bu ne? Ne yapacağız? Ha dur. Bas geç. Lara ben yeşile bastım.
Nerede?
Geç.
Anladım.
Mora bas.
Basıyorum.
Heh, ben de beyaza bastım. Bak orada, hadi hadi.
Evet, ne oldu?
Basıyorum ben beyaza.
Geçemiyorum. Ha.
He, zıpla zıpla.
Anladım. Ya yeter. Ya öldüm arkadaşlar. Çok neyse, pembeye hemen geçiyorum. Gelemiyorum. Bir daha pembeye basmam lazım.
Ben orada değilim ki.
Sen neredesin?
Ben yukarıdayım. Bir dakika arkadaşlar, bir biz videoyu durduralım mı gene?
Ya.
Ya da boş ver. Aa, gel. Gel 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 buraya çabuk.
Umut bana ne ya?
Aha.
Ya.
Aha bak.
Bu ne be?
Ben gel gel çabuk.
Nereden?
Sen nereye gittin?
Bilmiyorum. Arkadaşlar he, yine devam ediyor. Şimdi ben pembeye bastım. Yine birazcık da anladım. Umut geçtim mi hemen?
Evet, bas beyaza bakayım.
<gasps> Düşüyorum Umut. <laughs> Ya benim tutmadı şeyler.
<laughs>
Umut yeşile basma.
Öl öl.
Ya ölmeyecek.
Ben basayım bu sefer. Sen bas işte bu sefer.
Hmm, tamam ben bu sefer yeşile basıyorum. Bastım. Umut hadi. Evet şimdi şeye basıyorum.
<gasps> Nerede kaldım?
Ya ölüyor. Evet beyaza bastım.
Bastın mı?
Bastım. Ne yapacağım şimdi?
Yukarıya çıkıştı o oradan.
Hii, dur bakayım, süre yok değil mi burada?
Var var. He, o şeyde yok, o duvarda.
Ya gidemiyorum ama ben. Ya saniye bitti. Video başlattım mı?
Neyi?
Video var değil mi hala?
Evet evet. Hadi.
Ya sinir oldum.
Ya. Açsanız artık kanka şu.
Ya biri açsın şunu. Arkadaşlar artık birlikte buluştuk. Birine açtırmayı deniyoruz. Ya kimse beyaza basmıyor. Bas hadi abicim, aferin.
Ana. Ben öldüm.
Dur, dur bakayım, ben geçeceğim sanki.
Ben bastım.
Sen basıyor musun?
Evet, ben basıyorum.
Ama öleceksen ölecek. Ya arkadaşlar en sonunda ölmem şok. Umut gelmem lazım. Arkadaşlar e, kaç dakikası var? Video yok mu? Kaç dakikası var?
Dört dakika.
Ha tamam, okey.
Çık hadi.
Hadi ben de arkadaşlar biz bunu bitirdikten sonra videoyu kapatacağız, söyleyeyim.
Aa, bana bayrak geldi.
Hmm, bana silah.
Bastım.
Yine artık şey yapmam inşallah.
Ya bas, bak çıkamıyorum.
Dur şu an süre bitecek, dur. Dur ben ben gene basacağım, süre bitiyor şimdi. Bitti. Bastım geri.
Ya çıkamıyorum bundan ama.
Ver ver ver.
Evet, Umut benimkini geçiyor, yoksa olmayacak. Umut olmaz. Yes! Başardık. Başardı Umut. Ben sarıya basıyorum da ne, ne yapıyorum ben?
Hey, geliyorum.
Gel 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 gel.
Geldim gel.
Kırmızı. Ne oluyor?
Bir saniye.
Niye basmadın?
Ha gel kırmızı tarafa bak. Bir saniye.
İkimiz de kırmızı tarafa mı basacağız? Ha, iki kişi kırmızıya basacak. Gel sen de kırmızıya bas.
Ee,
Bir daha bas. Kırmızıya bas. Kırmızıya.
basıyorum.
Ya, dur bakayım. Aa. Arkadaşlar biz bu oyunu anlamadık. Artık Umut kapatalım mı?
Videoyu mu yedi dakika olmuş.
Ha. Durun bir, bir mantığını çözmeye çalışalım. Bir maviye basalım. Yo. Arkadaşlar hiç e, kusura bakmayın böyle oldu. Biz bu hiç bu oyunu bilmiyorduk. Böyle girdik. Umut atladın mı?
Yo yukarıya çıktım, şeyler yapıyorum.
Aa, ben de atlıyorum bak.
Neyse gel burada videoyu bitirek şu karenin içinde.
Evet, belki bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bu videomuz da böyle olsun artık. Yine de eğlendiniz.
Arkadaşlar. Petlerimiz de bay bay diyor. Hadi.
Bye bye. Arkadaşlar bye bye.
Bay bay.
Bye.